Arkadaşlar merhaba. Bu videoda boyut homojenliği kavramına bakacağız. Soru çözümü öncesi kısa bir konu anlatımı yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle tanımla başlarsak, herhangi bir bağıntıda mevcut olabilecek katsayı veya katsayılar boyutsuz ise bu tip bağıntılara boyut bakımından homojen bağıntılar denir. Şimdi peki bu konu neden önemlidir? Mesela internetten veya elimizdeki kaynak kitaplardan bir bağıntı, bir formül bulabiliriz. Bazı formüller ampirik olarak, yani deney sonuçlarına göre elde edilmiş olabilir. Bulduğumuz bu formül eğer başka bir birim sistemine göre hazırlanmış ise bizim formülün homojen olup olmadığına karar vermemiz gerekir. Yani şöyle, İngiliz birim sistemiyle hazırlanmış elimizde bir kitap olduğunu düşünelim ve metreler feet cinsinden yazılmış olabilir. Bizim bu bulduğumuz formüldeki katsayıya bakarak bunun homojen bir bağıntı olup olmadığına karar vermemiz gerekir. Eğer homojen bir bağıntı varsa elimizde sorun yok. Kullanacağımız birim sistemine herhangi bir dönüşüm yapmadan kullanabiliriz. Ama boyut bakımından homojen olmayan bir denklemle karşılaşırsak bu durumda katsayı dönüşümü yaparak bu formülü düzenlememiz gerekir. Bununla ilgili zaten bir örnek soru çözümü yapacağım bu videodan sonra ama bu konu içinde yer alan örneklerden de hemen bir kısaca bahsedelim. Bir örnek soruya bakarsak Torricelli bağıntısı bize bu şekilde verilmiş. V eşittir Fi çarpı karekök içinde iki G H olarak verilmiş. Burada V hız, G yerçekimi ivmesi, H da uzunluk birimi olarak verilmiş olarak düşünelim. Ve Fi de katsayımız. Biz biraz önce tanım yapmıştık. Ne demiştik? Katsayı veya katsayılar boyutsuz ise bu tip bağıntılara boyut bakımından homojen denir demiştik. Bizim buradaki fi katsayımız eğer boyutsuz ise homojen olacaktır. Buradaki fi'yi inceleyelim. Ben buraya yazmıştım ama yine tekrar beraber de buraya yazabiliriz. Fi dediğimiz ifade nedir? Fi eşittir. Buradan fi'yi yalnız bırakırsak V bölü karekök iki G H'tır. Ve bunların da e, tabi burayı e, M L T cinsinden yazabiliriz. F L T de olur. Burada sadece L ve T var. Ama e, diğer konular için de boyut homojenliği ve e, boyut analizi konusunda da e, kullanacağımız birim sistemi ben M L T birim sistemini kullanacağım. Burada hız nedir? Hız L çarpı T eksi birdir. Aslında hızı şöyle biliyoruz zaten biz, metre bölü saniyedir. Metre bölü saniye olarak yazabiliriz. Diğer birimleri yazalım hemen. Karekök içerisinde iki birimsizdir. Yani e, buraya bir olarak yazabiliriz. Ben onu yazmayacağım buraya.
G nedir? İvmedir. İvmeyi de L çarpı T eksi iki olarak yazarız ve H'ın da bize uzunluk birimi olduğunu söylemişti. L olarak yazarsak. Şimdi bu ifadeyi bir kısaca düzenleyelim. Üst taraf yine L çarpı T eksi bir oldu. Alt tarafta bu karekökü üzeri bir bölü iki olarak yazmak istiyorum ben. Ve şuradaki L ile de içteki L'yi çarparsak L kare olur. L kare çarpı T eksi iki. Karekökü de şu şekilde üst olarak bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Şimdi tekrardan bu fi ifadesini düzenlersek. Fi ne oluyor? Üst taraf L çarpı T eksi bir. Alt taraf ise yine L üzeri bir. Çünkü buradaki bir bölü iki dağıtıyorum artık. Çarpı T üzeri eksi bir olmuş oldu. Buradan bu ifadeler birbirini götürünce bizim fi dediğimiz katsayı bir geliyor. Yani boyutsuz bir sayı geliyor ve bu tip bağıntılar bizim boyut bakımından homojen dediğimiz bağıntılardır. Yani aslında bunu şöyle söyleyebiliriz. Bizim elde edilen bu Torricelli bağıntısını herhangi bir birim sisteminde katsayı dönüşümü yapmadan kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Burada bir notumuz var. Hidrolikte kullanılan bazı ampirik denklemlerin boyut homojenliği yoktur. Bunlar ancak verildikleri birim sistemi için geçerli olurlar. Bir denklem boyutlu katsayılar içeriyorsa boyut homojenliğinden bahsedilemez. Bizim biraz önceki örneğimizdeki bulduğumuz katsayı boyutsuzdu ve homojendi. Böyle bir denklemde kullanılan birim sistemine bağlı değerler alınır. Bunun için bir örnek bakacak olursak burada V eşittir K çarpı karekök içinde H tarzı verilmiş bir denklem olsun, bir bağıntı olsun. Burada yine V, hız, K, bu sefer K bizim katsayımız, karekök içerisinde H. Burada K'yı yalnız bırakırsak K dediğimiz şey V bölü karekök H olacaktır. Ve bunu da boyut olarak yazarsak V'yi biraz önce yazmıştık. L çarpı T eksi bir. Buradaki H'ı L olarak söylüyorum ve L üzeri karekökten dolayı da bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Bu ifadeyi düzenleyecek olursak burası bir'de bir bölü iki, burada bir var. Yani L üzeri bir eksi bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Toplam sonuca bakacak olursak artık şöyle göstereyim. K eşittir L üzeri bir bölü iki çarpı T üzeri eksi bir. Burada K ne oldu? K bir boyut içeriyor. Yani boyutsuz bir ifade değil. Bu yüzden K boyut bakımından homojen değildir ve başka bir birim sisteminde kullanılırken katsayı dönüşümü yapılmalıdır şeklinde söylüyoruz. Bununla ilgili örnek soru çözümü gelmeye devam edecek. Kısaca boyut homojenliği konusu bu kadardır.